Efendim nefis bir keyif kahvesi içiyorum. Gerçekten çok keyifli, çok güzel bir noktadayım. Ve sizi de keyiflendirmek için Kaş'ta bulunan MEIS Exclusive Oteli gezdireceğim size birazdan. Gerçekten bu sadece Kaş'ın değil, Türkiye'nin en özel tesislerinden bir tanesi. Özellikle balayı çiftlerimizin veya eşiyle özel zamanlar geçirmek isteyen misafirlerimizin, özel kutlamalar yapmak isteyen misafirlerimizin mutlaka bu videoyu detaylıca izlemesini rica edeceğim. Öncelikle butik tarzda, kalabalıklardan uzak, özel hizmet almak isteyen, kaliteli hizmet almak isteyen, özel odalarda kalmak isteyen misafirlerimizi hem de çok güzel bir manzaraya karşı. Şu anda Meis Adası'na bakıyorum ve Kaş'ın Türkiye'nin Meis'e en yakın olduğu, Yunan adalarına en yakın olduğu noktadayız şu anda. Ve birazdan MEIS Exclusive Oteli tüm oda kategorileriyle ve hizmet alanlarıyla göstermeye başlayacağım. Aslında şu anda başladım bile. Gördüğünüz gibi burası tüm misafirlerin kullanımı açık olan havuz alanı. Ancak otelin diğer odalarının da bazı kategorilerinde e, balkonlarında havuz ve jacuzzi imkanları var. Yani sadece e, bu alanda değil, odalarınızdayken de e, balkonlarınızda jacuzziye veya havuzlara sahip olabileceğiniz seçenekler var. Buraya geldiğiniz zaman yatak minderli çok güzel şezlonglar, havlularınız, tamamen tik ağacından havuzun etrafı e, bir platformla kaplanmış, son derece konforlu bir havuz ortamı. Bu arada tesisteki tüm mobilyalar yine Bali'den özel getirtilen tik ağacından yapılan mobilyalar. Aynen şu anda gördüğümüz yer kaplaması gibi, platform gibi. Ve bunun dışında hemen arkasında çok nitelikli güzel bir bar var. Oraya doğru yönlenmek istiyorum. Şimdi önce şu anda bulunduğumuz bölümle ilgili ben size bilgiler vereceğim. Fincanımı şöyle bırakayım. Daha sonra da oda keşfiyle turumuza devam edeceğiz. Şimdi e, tabii böyle özel bir alanda, böyle özel bir otelde e, keyifle tatilinizi yaparken elbette en çok ihtiyaç duyacağımız şey keyifle içeceğimizi yudumlamaktır. Bu içeceğimiz alkollü veya alkolsüz olabilir. Ancak MEIS Exclusive'de bara geldiğinizde e, sizin damak zevkinize uygun hemen hemen tüm içecekleri bulabileceğinizi söyleyebilirim. Şimdi bugün barda Uğur kardeşim var. Uğur kardeşim dedim de e, kusura bakma, böyle bir samimiyetle giriyorum sohbete. Kolay gelsin öncelikle. Az önce e, bize bir kahve ikram etti ve nefis olmuştu. Eline sağlık. E, ben çok fazla konuştuğum için sütlü kahve tercih ediyorum. Böyle aralarda dinlenmeme yardımcı oluyor. E, Uğur kardeşim de bana güzel bir kahve ikram etti. Ancak sadece olay kahveyle bitmiyor tabii. Şöyle yaklaşarak İbrahim göstermeni istiyorum.
Özellikle alkol merakı olan misafirlerimiz damak zevklerine uygun olarak birçok premium marka içeceği, e, bourbonlardan skoçlara, single maltlara kadar birçok viski çeşidini, e, rom çeşitlerini veya vodka çeşitlerini ya da özel likörleri veya damak zevkinize uygun olarak kokteyl siparişi de verebilirsiniz. Yine Uğur Bey size burada e, sizin damak zevkinize uygun kokteyller hazırlayacaktır. Bunun dışında taze sıkılmış meyve suları veya diğer meşrubatlar ya da bira seçimleri de yapabiliyorsunuz. Ancak şimdi hep büyük otelleri anlatırken, e, bar sunumunu yaparken konsepte dahil diye anlatıyoruz ama biliyorsunuz Kaş bölgesi e, Türkiye'de oda kahvaltı sisteminin uygulandığı bölgeden bir tanesi. MEIS Exclusive de sonuçta bir butik otel ve kahvaltı dahil konseptle hizmet veriyor. Ve burada alacağınız içecekler e, ekstra olarak oda hesabınıza şarj ediliyor. Doğru anlattım mı Uğur abi? Evet. <laughs> Kolay gelsin. Çok teşekkürler, zahmet verdim size. Ne demek? Şimdi ben tabii e, her şey dahil ya da ultra her şey dahil konseptiyle ilgili değerlendirmeleri yaparken e, her zaman şunu e, savunuyorum. E, bu tip otellerde, butik otellerde e, hizmeti biraz daha özelleştiriyoruz. Biraz daha kişiye özel bir şekilde hizmet veriliyor. Dolayısıyla e, ultra her şey dahil sistemlerinde e, yiyecek içecek konusunda belki de almayacağınız şeylerin parasını en başta ödemektense burada aldığınız hizmeti sadece ödemiş oluyorsunuz. Bence bu da değerlendirmenize katkı sağlayacaktır. Şimdi MEIS Exclusive Otel ile ilgili oda kategorilerini teker teker anlatmaya başlayacağız. Buraya kadar olan bölümle ilgili benim sizden ricam, videoyu izlemeye devam ederken lütfen önce kanalıma destek olmak için e, aşağıdaki beğeni ve abone tuşlarına basmanızı rica edeceğim. Bu şekilde YouTube algoritması bizi daha çok ön plana çıkaracaktır. Bu videoların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacaktır. Bunun için bir ücret ödemenize gerek yok. Lütfen beğeni ve abone tuşlarına basarak izlemeye devam ediniz. İkinci olarak bu güzel otelde güzel bir balayı tatili veya eşinizle özel bir tatil yapmak istediğinizde lütfen rezervasyon için aşağıda açıklamalar kısmında yazdığım iletişim bilgilerinden bize ulaşınız. Bizler de Tatilyum ekibi olarak, E T S Tur'un yetkili satış ajansı olarak MEIS Exclusive Otel'deki rezervasyonunuza e, memnuniyetle vesile olalım istiyoruz. Ve şimdi odaları keşfetmek üzere ilk oda kategorisine doğru yolculuğumuza başlıyoruz. Buyurun keşfe beraber devam edelim. Efendim bu özel tesisin MEIS Exclusive'in ilk özel odalarından bir tanesini gezmeye başlıyoruz. Superior deniz manzaralı bir oda anlatacağım size. Bu odanın ilk özelliği otuz beş metrekarelik geniş bir kullanım alanı sunuyor olması ama esas özelliği şu anda İbrahim kardeşimin arkasındaki muazzam manzarası. Onu en son göstereceğim, finalde göstereceğim. Öncelikle parke görünümlü seramik zeminli ve tamamen modern klasik tarzda dekorasyonlu bir oda. Bu arada mobilyaların tamamının Bali'den getirildiğini ve otelin genelinde kullanılan mobilya dekorasyon tüm ürünlerin Bali'den gelen özel üretim mobilyalar olduğunu söylemek isterim. Odaya girdiğimiz zaman sağ tarafındaki beyaz dolapta bornozlar ve terliklerimiz, aynı zamanda kıymetli eşyalarınızı bırakmak isterseniz ücretsiz olarak kullanabileceğiniz bir kasa bulunuyor. Onun ön tarafında bir minibar var.
Şimdi otelin konsepti oda kahvaltı olduğu için minibar içinde bulunan içecekler ücretli olarak misafirlerimize sunulmaktayken televizyonun önündeki çay kahve setup ikramları ve su ücretsiz olarak kullanabileceğiniz ikramlar. Bunun dışında yatak konseptine baktığımızda özellikle balayı çiftlerimizin ve eşiyle güzel zaman geçmek isteyen misafirlerimizin e, bence ilgi duyacağı güzel bir dekorasyona sahip. Tül perdeler, e, açık renk bir dekorasyon, aynı zamanda yatağın sol tarafında ve başucunda aynalarla e, yine böyle güzel bir dekorasyon yapılmış. Buradaki bu şık koltuğun aslında karşıya doğru bakmasında bir sebebi var. Odayla ilgili genel özellikleri anlatırken tabii banyosundan bahsetmeden olmaz. Koltuğun manzarasını banyonun çıkışından anlatacağım size. Banyoya geldiğimizde yine son derece geniş ve banyo ihtiyacımızı rahatlıkla, keyifle göreceğimiz bir dekorasyon hazırlanmış. Özellikle duş alanında zemin yine tik ağacından güzel bir e, zemin kaplaması şeklinde sunulmuş. Bornozlar dolaptaydı, havlular ve şık bir banyo lavabosu. Üzerinde yine özel üretim, e, misafirlerimiz rahatlıkla kullanabileceği banyo bukletleri, şampuanlar, saç kremleri, losyonlar bulunmakta. Ve buradan yavaş yavaş finale geldiğimizde, karşıya doğru döndüğümüzde ise muazzam bir manzara bizleri bekliyor olacak ki e, burada da kendinizi bir gemi kamerasında gibi hissedeceğinizi, bu odada uyandığınızda e, sanki bir gemide seyahat ediyormuş gibi izlenim edeceğinizi, sabahları uyandığınızda buradaki sandalyelerde oturma grubunda kahvenizi yudumlarken gerçekten artık başka bir dünyaya uyandığınızı anlayacaksınız diye düşünüyorum. Otelin birçok odası benzer manzaralara sahip, ancak özellikle süperyor deniz manzaralı odalar denize en yakın ve deniz manzarasına en hakim odalar. Yani yatağınızdan uyandığınızda denize direkt hakim bir şekilde manzarayı gözlemleyebileceğiniz, hatta şöyle aşağı doğru biraz daha dikkatli bakarsanız balıkları bile neredeyse göreceğiniz, aynı zamanda Meis Adası'nı çok net bir şekilde en yakından e, fotoğrafını çekebileceğiniz bir noktada bulunmakta. Şimdi diğer odaları da keşfetmek üzere turumuza devam edelim. Daha özel oda kategorileri de var. Jacuzzi'li odalar var. Terasında havuz olan odalar var. Sonsuzluk havuzu odalar var. Onları da teker teker size göstermeye çalışacağım. Buyurun lütfen. MEIS Exclusive keşfimiz devam ediyor. Sizlerin oda seçiminize katkı sağlamak ve oteldeki odaları kendi beklentinize uygun olarak değerlendirmeniz için bir başka oda kategorisine geldik. Burası deniz manzaralı suite bir oda. Şimdi özellikle bu kırmızı koltuktan aklınıza kalsın. Bu odayı aldığınızda yine muazzam bir manzaraya hakim olacaksınız deniz manzaralı suite oda aldığınız zaman. Ama diğer farklı özelliklerinden bahsedelim isterseniz. Öncelikle burası ortalama kırk metrekarelik bir oda. Yine seramik zeminli. Yine girdiğimiz zaman sol tarafta banyosu var. Ama banyosuyla başlayacağım çünkü özel bir banyo. Farklı bir konsepte sahip. Çift lavabolu ve duş alanı hemen sağ tarafta. Duş alanının zemini yine tik ağacı, güzel bir platform hazırlanmış. Havlular var. Ve banyoda dinlenmeniz için de böyle dekoratif bir oturma alanı konulmuş. Odaya girdiğimiz zaman sol tarafımızda bir boy aynası, sağ tarafımızda da güzel beyaz bir dolap var diğer odalarda olduğu gibi. Ve yine bu dolabın içerisinde de bornozlarınız, terlikleriniz ve kasa bulunmakta.
Yavaş yavaş devam ediyorum. Yine otelin konseptine uygun olarak tablolar ve diğer e, süslemeler mevcut duvarlarda. Kırmızı koltuk odanın e, tabii bir balayı odası ya da eşinize geldiğiniz zamanki o isteyeceğiniz, arayacağınız renk armonisine bence güzel renk katmış. Çok rahat bir oturma alanı olmuş burası. Karşısında büyük ekran bir televizyon var. Mini bar ünitesi. Üstünde çay kahve setup'ı. Çay, kahve ve su yine ikram olarak sunuluyor. Ve mini bardaki içecekler, alkollü su içecekler ekstra olarak e, oda ekstranıza, oda hesabınıza şarj ediliyor. Yatak konseptini görüyorsunuz. Yine tüllerle dekore edilmiş. Açık renk e, nevresimler ve e, tekstil malzemeleri kullanılmış. E, burası biraz daha yere yakın bir platform üzerinde yine tik ağacı etrafında bir mobilyayla e, de, dekorasyon tamamlanmış. Ve bu yatağın bir başka özelliği üst tarafta aynası olması. Oteli ben biraz daha yetişkin misafirlerimize, biraz daha balayı çiftlerimize ve eşiyle gelen misafirlerimize hitap ederek anlatıyorum. Çünkü bu konsepte uygun bir otel. Hani çocuklarla gelmeniz konusunda tabii ki bir engel yok ama çok bu çocuk konseptine uygun olmadığını söylemek lazım. Şimdi bu otelin finaline yavaş yavaş gelmek gerekirse bu defa bu tarafa doğru döneceğim. Bakın burada çok hoş, çok dekoratif, güzel bir jacuzzi. Bu odada kalacak misafirlerimizi bekliyor. Şöyle açalım. Ve yine ilk odada anlattığım gibi tamamen deniz manzarasına, Meis Adası manzarasına hakim, çok şık, çok keyifli bir odadasınız. Bu arada jacuzzi'nin de çok modern olduğunu söyleyelim. Yani rahatlıkla oturup keyif yapabileceğiniz bir jacuzzi. Manzara muhteşem. Yani çiftlerimizin bu odada tatil yapmasını sağlayacak, buna sebep olacak çok özelliği var odanın. Genişliği, renk armonisi, dekorasyonu, banyodaki küçük nüanslar, odadaki renklerin işte sunum birbiriyle bütünleşmiş hali ve her şeyden önemlisi bir gemi kamerasındaymışçasına sahip olduğu manzarası. Bu arada söylemeyi unuttum. Odanın tavanı da tamamen yine ağaç malzemeden yapılmış doğal görünümlü bir dekorasyona sahip. Bu odayı da anlattıktan sonra diğer odaları da göstermek isterim. Çünkü yine farklı kategorilerde odalar var. Yine balkonunda havuzu olan, jacuzzi olan odalar var. Onlardan da bahsedeceğim. Deniz manzaralı suite odayı da gezdikten sonra turumuza devam etmek üzere ilerliyoruz. Efendim yine otelin en özel odalarından bir tanesine geldik. Bu defa oldukça geniş bir terası olan ve denize doğru uzanan bölümünde büyük bir jacuzzi olan yine suite tarzda bir oda burası. Yine biz balayı çiftlerimize tavsiye edeceğiz. Yine eşiyle beraber özel zaman geçirmek isteyen misafirlerine tavsiye edeceğiz. Herhalde siz de bana hak veriyorsunuzdur. Hani böyle özellikle olan bir oda ki odanın daha içini göstermedim. Sadece dış kısmındayız. Böyle güzel bir manzara, böyle güzel bir ortam.
Ee, ve güzel de peyzaj yapılmış bir bahçe teras içerisinde jacuzzi olması bence bir ayrıcalık. Şimdi buradan odanın içine girerek diğer detaylarına göz atalım. Şimdi bu güzel terastan odanın içine girdim. E, tabii her odanın aslında birbirinden farklı dekorasyon olduğunu söyleyebiliriz. Yani birbirinin birebir aynısıydı. Yani gerek mimari yapı sebebiyle, arazideki binanın oturumu sebebiyle, gerekse otelin genel yapısındaki dekorasyonundaki tarzı sebebiyle e, farklı renkler, e, farklı tasarımlar yer alabiliyor. E, aslında ortak özelliklerden bir tanesi hepsinin zemininin benim gördüğüm kadarıyla güzel bir seramik olması. E, mobilya dekorları, desenleri farklı. Mesela burada çok güzel bir sallanan koltuk var televizyon ünitesinin karşısında. Yine diğer odalarda bahsettiğim gibi çay kahve setup'ı ikram olarak sunulmakta. Çok rahat bir dinlenme alanı. Yine tih ağacı mobilyalar, Bali'den özel getirtilen mobilyalar dikkatimizi çekiyor. Yatağa döndüğümüzde yine son derece dekoratif, son derece şık bir yatak var. Yine perdelerle, tül perdelerle dekorasyon tamamlanmış. Bornozlarımızın bulunduğu, kasanın bulunduğu dolap bu defa kapının arkasında yer alıyor. Ve banyoya doğru ilerlediğimizde de yine gayet şık, gayet ferah, gayet geniş, lüks kategoride bir banyo bizi karşılıyor. Burada kullanılan ürünler Groh marka. E, lavabosu gayet şık, gayet dekoratif, yuvarlak bir e, banyo aynası var e, ve e, özel buklet malzemeleri var. E, burada çok güzel bir banyo tezgahı, yine tiki ağacı. Buna çok önem vermişler. Seramiklerin renkleri, içerinin ferahlığı gayet güzel. Kapıdan çıkar çıkmaz zaten e, yatağa ulaşabiliyorsunuz. Büyük bir boya aynası var. Dekorasyon gayet şık, gayet lüks, e, klasik modern tarzını yansıtıyor. Ama özel, hani dekorasyondaki özel e, dekorasyon malzemeleri de dikkatimizi çekiyor. Gerek duvardaki tablolar, gerekse özel süsleme yapılan alanlar dikkatimizi çekiyor. E, bu odayı da anlattıktan sonra özetlemek istiyorum. Özellikle e, terastaki, büyük terastaki jacuzzi alanı e, ve güzel oturma alanları zannediyorum bu odayı tamamlayan en önemli etken olsa gerek. Bir oda daha göstereceğim size. Daha sonra turumuza devam edeceğiz. Efendim, MEIS Exclusive Otel'in son odasından bahsedeceğim ama bu odanın özelliği bizim misafirimizin en çok tercih ettiği oda olması. Tabii ki her odanın misafirin beklentisine göre farklı isteklere, farklı özelliklere ve sizin zevkinize göre farklı misafire hitap ettiğini söyleyebiliriz. Ama şu anda gezdiğimiz deluxe deniz manzaralı oda fiyat listemizde de misafirimize en uygun sunduğumuz odadan bir tanesi. Ancak özellikleri yine az değil. Gördüğünüz gibi otuz metrekarelik bir kullanım alanı var. Ortalama genişliğinden bahsediyorum. Ve birazdan balkona çıktığımızda deniz manzaralı bir deluxe oda aldığınızda ne kadar güzel bir özelliğe sahip olduğunuzu göstereceğim. Şimdi yatak konusunda diğer odalarla üç aşağı beş yukarı aynı. Tül perdelerle süslenmiş güzel bir yatak dekorasyonu var. Bu odada yatağın üstünde ayna var.
Karşısında televizyon ünitesi, yine tik ağacından güzel mobilyalar, dolaplar, duvar tabloları ve süslemeler, aynı zamanda oturma grubu odanın öne çıkan dekorasyon özelliklerinden. Mitsubishi Elektrik marka klima kullanılmış, merkezi klima, ancak çok sıcak havalarda bile çok rahatlıkla maksimum verimlilikle odanızı soğutabileceğinizi söylemek isterim. Banyosundan bahsetmek gerekirse ilk gözüme çarpan çok ferah ve oldukça geniş kullanımlı bir banyo olduğu. Odanın metrekaresine göre söylüyorum tabii ki. otuz metrekarelik bir oda için burada neredeyse on metrekarelik bir banyo var. Bu gayet güzel. Ee, yine mobilyalı bir banyo tezgahı, yuvarlak bir lavabosu, gayet güzel buklet malzemeleri, saç kurutma makinesi ve çok şık bir duş alanı var. Duş alanının içindeki e, zemininde e, güzel bir platform, yine tik ağacından yapılmış bir platform olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yine finale gideceğiz. Odanın içindeki genel dekorasyonu gösterdikten sonra elbette balkona çıkacağız ve ne kadar şık, ne kadar güzel bir balkona çıktığımızı size göstereceğim. Ama önce şurayı açmam gerekiyor. Buyurun lütfen. Muazzam bir manzaraya çıktık. Gemi kamerasında gibiyiz. Meis Adası'na çok yakınız. Denize çok yakınız. Balıklara çok yakınız. Aynı zamanda böyle çok güzel bir jacuzzi'miz var. Çok güzel bir oturma grubumuz var. Dolayısıyla MEIS Exclusive'de deniz manzaralı bir deluxe oda aldığınızda sahip olacağınız özellik aslında sadece odanın içindeki kullanım alanları değil, muazzam bir manzara ve muazzam bir atmosfer. Sabah uyandığınızda bu manzaraya karşı kahve içmek ya da akşam gün batımında yine burada şarabınızı, meyvenizi böyle güzel bir manzaraya karşı keyifle yudumlamak, yemek bence e, tatilin en özellikli, en dinlendirici ve tatilinizi hissedeceğiniz özelliklerinden biri olsa gerek. Elbette gün içerisinde denize girebilirsiniz, havuza girebilirsiniz. E, günün sonunda odanıza geldiğinizde odanızın rahatlığıyla bütünleşen tatili sonuna kadar hissedebilirsiniz diye düşünüyorum. E, bu odayla beraber MEIS Exclusive'de oda kategorilerini büyük oranda size sunabilmiş olduğumuzu zannediyorum. E, fikir edinmişsinizdir en azından ve oteli değerlendirirken bu oda tiplerine göre seçiminizi yaparsınız. Rezervasyon için de aşağıda açıklamalar kısmında iletişim bilgilerimizi bıraktım. Tatilyum ekibi olarak, E T S Tur'un yetkili satış acentesi olarak değerli taleplerinizi, rezervasyonunuzu MEIS Exclusive Otel için memnuniyetle bekliyoruz. E T S Tur olarak bu taleplerinizi memnuniyetle yerinize getirmekten mutluluk duyarız diyelim. E, videomuzun son kısmını aşağıda yapacağım. Açılış kısmını yaptığım yerde yapacağım. Yine bir yorgunluk kahvesi içeceğim. E, bu arada e, hatırlatmak isterim. E, videoyu kapatırken beğeni ve abone tuşlarına basalım lütfen. Böylelikle kanalımızın daha fazla kişiye ulaşmasını da sağlamış olursunuz diyorum. Ve aşağıda kahve içerken vedalaşmak üzere e, bu bölümü de kapatıyorum.
Efendim odaları bitirdik. E, olabildiği kadar fazla kategoride odayı size göstermeye çalıştım. E, umuyorum ki sizler de beklentinize ve e, zevkinize göre bu odalardan bir tanesini tercih edersiniz. Rezervasyon için de bize ulaşmanız yeterli olacaktır. Şimdi ana restoranı göstereceğim size. Ana restoran derken zaten tesisin bir tane restoranı var. Çok güzel kahvaltı menülerini sabah konsepte dahil olarak sunuyorlar. Gün içerisinde de o restoranda güzel alakart menüler alabiliyorsunuz. Ama geçerken buradaki hobi bahçesini göstermek istedim. Ee, özellikle e, tesiste narenciye ağaçlarının olduğu, aynı zamanda biberiyelerin olduğu, böyle güzel çiçeklerin olduğu bir e, bahçe var. Gelip geçerken bu bahçede gördüğünüzde Ersin bize bahsetmişti diye aklınıza gelsin. Şimdi buradan yavaş yavaş yine güzel peyzajlı bir merdivenden aşağı ineceğiz e, ve restoranı görüntüleyeceğiz. Efendim şu anda MEIS Exclusive Otel'in restoranındayız ve özellikle sizler sabah kahvaltınızı alırken e, sezonda açık büfe olarak konsepte daha iyi şekilde ekstra ücret olmaksızın burada muhteşem bir manzara eşliğinde kahvaltınızı alabiliyorsunuz. Tabii ki diğer öğünlerinizle ilgili olarak da alakart sunumlar mevcut ve özellikle deniz mahsulleri alakartında menülerde e, günlük olarak taze deniz mahsullerinin, e, hakiki deniz balığının size usta bir şef arkadaşımız tarafından sunulduğunu söyleyebilirim. Bunu mutlaka değerlendirin. Yani balık yemek için başka bir yere gitmenize gerek yok. MEIS Exclusive Otel'de e, balığın hakkını veriyorlar. Günlük taze deniz balığını usta bir şef arkadaşımız olması gerektiği lezizlikte sizlere sunabiliyor. Aklınızda bulunsun. Ve böyle güzel bir manzara eşliğinde akşam yemeğinizi burada alabilirsiniz. Tekrar diyorum, sabah kahvaltınızı yine konsepte daha iyi şekilde, diğer öğünleri ise ekstra ücretli şekilde burada alabilirsiniz diyelim ve tekrar turumuza devam edelim. Efendim tatilin sırasında spor programınızı belli bir rutininiz varsa aksatmamak için tabii MEIS Exclusive'de e, belli standartlarda bir antrenman imkanı da var. E, burada aslında güzel bir istasyon, e, dumbbelllarınız, e, hatta kondisyon içinde koşu bandı ve bu uzay bisikleti galiba. Böyle imkanlar mevcut. E, boksör arkadaşlar varsa boks antrenmanı yapabilirler. Yani e, tatilin sırasında programınızı aksatmamak adına burada antrenman rutininizi devam ettirebilirsiniz. Bilgi olarak bunu da videomuza eklemek istedim. Efendim güzel bir keyif kahvesiyle başlamıştık MEIS Exclusive'i anlatmaya. Yine güzel bir keyif kahvesiyle sonlandırıyoruz. Ee, elbette Nisan ayı sahil kısmını gösteremedim size. Orası çünkü şu an düzenleniyor. İki gün içerisinde iskelesi ve sahildeki kayaların üstündeki güzel rahat minderleri, pavilyonları da hazır olacak. Onlar da ücretsiz bir şekilde misafirin kullanımına sunmuş olacak. Ee, iki Mayıs veya üç Mayıs'ta o bölümde açılmış olacak. Bugün bir Mayıs. Ee, ve ek bilgi olarak da şunu söylemek istiyorum. MEIS Exclusive'de tatil yaparken tabii Kaş sizi çağıracak. Kaş'ta gezmek isteyeceksiniz. Ee, belki Kaputaş plajına gitmek isteyeceksiniz. Ortalama yarım saat mesafede. Kalkan yarım saat mesafede, Kaputaş ortalama on beş yirmi dakika mesafede buraya.
E, ilaveten e, Kekova'ya gitmek isteyebilirsiniz. E, Simena, e, Üç Ağız, Çay Ağzı limanlarını, Batık kenti görmek isteyebilirsiniz. Tekne turu yapmak isteyebilirsiniz. E, bunun için de Kekova'ya buradan ortalama yarım saatte gidebilirsiniz. Ayrıyeten Kaş merkezden ortalama bir saatlik mesafeyle tekne turları eşliğinde de Kekova'yı gezebiliyorsunuz. Yani Kaş merkezden de adaları gezebileceğiniz, bu beş adalara gidebileceğiniz tekne turları mevcut. Yine aynı şekilde Patara Antik Kenti e, Kaş'a ortalama e, zannediyorum, yaklaşık söylüyorum tahmini bir saat mesafede. Bu arada burası Dalaman Havalimanı'na yine ortalama bir buçuk saat mesafede. Ölüdeniz'e bir saat mesafede. Dolayısıyla Kaş'ta tatil yaparken MEIS Exclusive'de dahil olmak üzere eğer bir araç kiralayarak gelirseniz veya kendi aracınızla gelirseniz e, gün içerisinde çok rahatlıkla e, Türkiye'nin en güzel tarihi ve coğrafi güzelliği olan yerlere gidebilirsiniz. E, Kaş merkeze yakın çok sayıda halk plajı var, ücretsiz şekilde kullanabileceğiniz. Aynı zamanda e, Hidayet'in koyu mesela buraya çok yakın. Biz şu an Çukurbağ Yarımadası'ndayız. E, dolayısıyla e, özel, ücretli, daha konforlu plajlar da var. Daha özel hizmet alabileceğiniz e, plajlar da var. E, bu anlamda da e, burada tatil yaparken yapacağınız aktivitelerle ilgili, seçeneklerle ilgili bilgi vermek istiyorum. E, Kaş aslında Türkiye'nin coğrafi olarak çok güzel bir noktasında. Buraya geldiğinizde hem bu muhteşem manzarayı, bu muhteşem konforu yaşayabilir, hem de gün içerisinde e, güzel geziler yapabilirsiniz. Akşam olduğunda da buradan Kaş'a e, ister kendi aracınızla, isterseniz yukarıdan dolmuşlar çalışıyor. Dolmuşlarla Kaş merkeze gidip e, güzel orada restoranlarda da yemek yiyebilirsiniz. Veya barlara gidebilirsiniz, e, müzik dinleyebilirsiniz, gezinti yapabilirsiniz, Kaş dondurması tadabilirsiniz. Bunları da e, ek bilgi olarak sizlere aktarmak istedim. MEIS Exclusive'deki e, videomuzun sonuna gelmiş olduk. E, ben oteli beğendiğinizi düşünüyorum. Benim için çok e, keyifli, nitelikli otelden bir tanesi. Benim de gelip tatil yapmayı özellikle istediğim otelden bir tanesi. Kısmet olursa önümüzdeki yaz sezonunda burada birkaç gün geçirmeyi planlıyorum. Bakalım kısmet olursa diyelim. Ve değerli rezervasyon taleplerinizi Tatilyum ekibi olarak memnuniyetle bekliyoruz. MEIS Exclusive Otel'deki rezervasyonunuzu E T S Tur'un yetkili satış ajansı olarak Tatilyum ekibimizden yaptırırsanız bizi çok mutlu edersiniz diyelim. Ve bir sonraki keşif durağımızda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık diyelim.